Ne var orada Pıtış? Hı? Ben orayı temizledim az önce. Örümcek ağlarını bile aldım. Oh, ne güzel yer buldum. Deri koltuğumuz vardı ama Pıtış ben arabadan eşya getirirken <laughs> şu yan tarafını tırmalayıvermiş. Pis. Kız, sevdin mi orayı? Orası bizim keyif köşemiz olacak. Değil mi? Değil mi Pıtış? Bu çok fena bu. Patır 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 gürültü yapıyor. Aşağıda çok ses gidiyor. Odanın içinde o kadar sevindi ki buraya geldiği için hiç durmuyor. Böcek mi var ne var? Zıp zıp odanın içinde. Tipe bak.